Festival zinciri Çanakkale ile 16 Eylül zamanında başlamıştık. Şimdi dolu dolu devam ediyor. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'ndeyiz bugün. Bu kapsamda birçok dizi de, sergiler de yer alıyor. Bu sergilerden İstiklal Harbimizle ilgili olan çok önemli bir tarihi bir sergimiz var bugün Atatürk Kültür Merkezi'nde. Bunu gezme fırsatı buldum. Tabii bu özellikle Kurtuluş Savaşı dönemimizi içeren bu tarz Çanakkale Savaşı olsun, Kurtuluş Savaşı olsun, tarihimizle ilgili sergiler çok çok önemli. Öğrencilerin burayı gezmesi, görmesi, o günkü şartları hissetmesi, unutulmaması gereken anlar. Görsel efektlerle çok daha etkili oluyor. Çok da güzel minyatürler ve orijinal birebir kopyalar gerçekleştirilmiş. Tabii o dönemin giysileri, silahları, savaş koşulları çok güzel canlandırılmış. O açıdan da gençler açısından hafızada kalması, tekrar hayal edilebilmesi açısından da önemli. Başarılı bir sergi oldu.
Yaptığımız sergilerin en önemlisi, en anlamlısı diyebilirim. Çünkü bu sene 2022 30 Ağustos Zaferi'nin 100. yılı. Bu kapsamda Türkiye'nin milli mücadelesinin 100. yılı olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni kurma aşamasında attığı en önemli adımdır. O yüzden böyle bir sergiyi AKM gibi önemli bir mekanda Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle böyle bir sergi açmak çok onur verici. Ve bu sergi şu ana kadar yapılmış en zengin içerikli, kapsamlı sergi diyebilirim İstiklal Harbi ile ilgili. Çünkü bu sergide orijinal işgal dönemi asker ve komutanlarının dışında o döneme ait Türk tarafının da önemli komutanlarının eserleri var. Başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere. Burada tabii daha önce gün ışığına çıkmamış, ilk kez ziyaretçilerle paylaşılan yaptığımız dioramalar, maketler, canlandırmalar var ve daha önce sergiye koymadığımız çok önemli farklı eserler var. Bu açıdan 100. yıl adına her Türk vatandaşının bu sergiye gelmesini ve 100 sene önce yaptığımız milli mücadeleyi görmesi, anlaması için bekliyoruz.